Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün sizle beraber Løppe gezeceğiz.
Løppe ikinci el hani eşyaların, kıyafetlerin, malzemelerin olduğu böyle bir yerdir.
Aynen. Aynen. Çünkü ikinci el böyle şey yapıyor insanlar.
Evet.
Böyle evdeki eşyalarını getirip bırakıyorlar böyle okullara. Hatta şurada var. Hemen <laughs> gösterelim mi şuradan çevirip? Şurada gözüküyor azıcık. Böyle okullar var. Okulları tamamen boşaltıyorlar. Full ikinci el eşyalar diziyorlar böyle. Her odaya mesela bir oda kıyafet, bir oda takı. Sonra insanlar gezip buna istediklerini alıyorlar böyle ucuz bir fiyata. Ama bayağı bir izdiham oluyor.
Bayağı çok kalabalık oluyor. Böyle açılışlar özellikle böyle insanlar koşuyorlar, çok böyle kaos oluyor.
Paraları olsa bile böyle biraz takıntı haline getirmişler bunu. Yani gidip böyle çok ucuza aşırı kâr ettiklerini falan düşünüyor aslında. Bazıları böyle zarar ediyor. Çünkü aldıkları eşyaları kullanmıyorlar bile. Ama tabii ki bundan kâr edenler de var. Yani ne bileyim, en zengin Norveçli bile gelip buradan bir şey alıyor yani.
Çünkü Norveç'te yani genellikle mesela işte ne bileyim mobilya falan bunlar bayağı pahalı aslında. O yüzden buraya da buradan da ucuz alıyorlar yani.
Evet. Aynen. Olay da her zaman para değil bence. Ne bileyim böyle insanlar gezip bir şey almayı da seviyorlar böyle.
Evet.
Hobi gibi bir şey oluyor bence. Yaşlı insanlar falan çok seviyorlar gezip bir şeyler almayı. Peki iyi ürünler var mı sence Gülşen burada?
Yani şöyle ikinci el olduğu için tabii ki yıprana hani yıpranmış şeyler de oluyor. Ama gerçekten hani böyle gerçekten aya- araştırırsan böyle bakarsan her, hepsine bayağı güzel şeyler bulabiliyorsun.
Cidden. Ne aradığın, ne aradığını biliyorsan mesela çok büyük marka, yani binlerce kron olan bir şey çok ucuza da bulabilirsin.
Evet.
Saçma sapan bir şey de bulabilirsin. Yani biraz şansına da bağlı. Ama böyle cidden arayıp dikkatli bakarsan cidden güzel şeyler bulabiliyorsun yani.
Hı.
Bir milyon tane şey varsa burada aralarında bin tanesi falan böyle güzeldir yani biraz.
Evet. O yüzden bayağı dikkatli bakmak lazım.
Bir de böyle açılışa gelmezse zaten hiçbir şey kalmıyor. Açılışa gelmeniz gerekiyor. Yoksa yetişemiyorsunuz.
Hı. O yüzden böyle insanlar sıra oluyor böyle kapıların önünde böyle bir sürü sıra oluyor önce gitmek için falan.
Bir şey de söyleyeyim. İkinci elin bu kadar popüler olması nedeni Norveç'te böyle, böyle doğa falan şeylerine bayağı dikkat ediyorlar böyle. Yani o yüzden Norveç'te aşırı fazla ürün alındığı için biraz ikinci ellerle bunu azaltmaya çalışıyorlar. Ve Türkiye'de biraz ikinci el şey alır ya böyle maddi durumu iyi, iyi olmayan kişiler alır.
Hı.
Ama burada bir şey yani maddi durumu çok iyi de olsa alıyorsun yani.
Hı.
Çünkü bu böyle ayıp bir şey değil yani, utanacağın bir şey değil.
Hı.
Bayağı uygulamalar falan var böyle. Dolap gibi ama onun bayağı gelişmiş uygulamaları var böyle. İnsan bunu böyle ne bileyim gurur duyuyor ya, ikinci el satın alıyorum falan diye buna gurur duyuyorlar genellikle böyle doğa için iyi bir şey yapıyorum gibi.
Evet.
Yani biraz yani zengin oldukları için <laughs> ekstra bir şey, hobi gibi bir şey oluyor bir süre sonra.
<chuckles>
O zaman hadi artık gezelim.
Evet.
Ben çok beğendim ama biraz büyük. O yüzden.
Çok yakıştı. Şimdi nereye gidiyoruz Gülşen?
Şimdi kırtasiye ve oyuncak alanına.
Tamam.
Benim telefon çalıyor bir saniye.
Herkes çok telaşlı, herkes koşturuyor, herkes birbirini itiyor böyle. Çok korkunç.
Neden sence? Daha iyisini bulmak için mi?
Hayır, daha için değil. İnsanlar topluluk psikolojisi, herkes koşunca sen de koşuyorsun. <laughs>
Yere geldik. Ha, burası. Aslında böyle takım almak istiyorsan burası güzel bir yer. Böyle bir sürü aynısı var. Böyle evine koyabilirsin.
Ele- elektrik çok kalabalık oluyor çünkü herkes böyle mutfak malzemesi, elektronik, ne bileyim, enstrüman falan her şey buradan alıyor herkes. Çok kalabalık. Çekmedi.
Bu video bir milyon izlensin.
Şimdi içini tahmin edebiliyor musunuz? İçi büyük ihtimal çok kötü bir durumda. Aman Allah. <laughs> Her şey böyle zaten ki.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kuşbakışı yazalım. Siliyor üstünü. Çalışıyor mu bu abla? Ee, sanmıyorum. Ya nasıl kullanıyor bunu? Aldığımızı gösterelim size. Berra sen neler aldın?
Ben sadece kıyafet aldım.
Çok güzel.
İçine, içine kısa kollu bir şeyle üstüne böyle durabilir.
Hmm, tatlı.
Ondan sonra yazın biraz güneş sıcağı çeker ama <laughs> şöyle gömlek bir tane. Bence baya güzel. Gülşen de aynısını aldı.
Ne kadar aldın hepsini toplam?
Bu bir tanesi kaç an?
Işık iki yüz elli üç yüz T L galiba.
E, yüz yirmi e, evet üç yüz kron, üç yüz T L oluyor.
Dört parça kıyafet yani. Ama Türk yani Norveç parası olarak çok ucuz bir şey yüz yirmi.
üç yüz T L yani bunlar.
Tamam sen nereye aldın Nurgül?
Ben ilk öncelikle iki tane çanta aldım.
Normalde üç yüz T L bir tişört.
Bir tane böyle bir çanta. Bir de böyle bir çanta. Bir de çantanın içine şey aldığım şeyleri koydum. Koydum. <laughs> Şimdi ben craft'ta sadece bir parça bir şey aldım. Aslında böyle dört, bir şey, dört tane bir şey bulmuştum ama sonra eledim.
Aldın mı onu?
En son bunu aldım. Böyle bir gömlek yazın falan giyilir. Daha sonrasında böyle bir kemer. Daha sonrasında bir dakika bunu almadım. <laughs> Daha sonrasında böyle bir şey, em, kalp basma şeysi. Ne denir buna bilmiyorum.
Ee, şey mühür.
Zım, şey, mühür değil mi?
Zım bilmiyorum. Sonra bir tane böyle pony.
Herkes bir tane pony aldı. Bir tane pony aldı herkes karakterine.
Bunun adı neydi
Herkes kendisini göster. Ben de
Ben
ya?
bu poniyi aldım.
ismi şey Rainbow.
Rainbow Club mı?
Aynen öyle bir şeydi.
Bunun adı e...
Ben hatırlamıyorum. Bu, bu kuaförcü değil mi?
Hayır.
Neydi ben bile bu benim en sevdiğim pony.
Sü ve şey modacı bu.
Aynen bu böyle kokoş olan.
Aynen. Ben de şey aldım ya.
E, bunun adı ne?
Anne gibi olanı aldım.
Unuttum adını ya.
Mor pembe saç, ismi hatırlamıyorum.
Aynen. E, Gülşen de pembe kuduru.
Ben de bunu aldım. Adı neydi hatırlamıyorum.
Onun adı Ponytail bir dakika.
Bu, ay, bu şey bu tat bu parti bir şey var, ismi vardı öyle.
Kızlar yan yana gösterin, çok tatlı oldu.
He.
Şöyle gösterin.
E, benimki nerede ya?
Bir de Bedia'nınki var, o şu an bulamadı onu.
Ben bulacağım, resmi çekiyor sonra.
Belki mor çalışkan olan.
Neyse sen göster Gülşen.
Tamam.
Bedia'nınki akıllı olan.
İlk önce ben bu çantayı aldım.
yirmi kron tuttu, bayağı ucuz.
Bayağı güzel. kırk T L.
Cidden. Aynen.
kırk elli T L.
kırk T L falan oluyor.
Allah fiyatlarını söyleyeyim.
Sonra bu e, siyah gömleği Berra ile aynısı.
Aynen.
Ne, Gülşah kırk T L aldı, ben otuz T L aldım.
T L değil.
<laughs> Ay T L, kron kron.
Kron. Kron.
Kron kron.
Yani seksen T L yaklaşık.
Ben hala T L diyorum.
Ve işte bu pony var. Böyle.
Bunlar mı? Ben göstereyim. Tut Berra. Ben nereden aldım?
Sıra Bedia'da.
Ben çok fazla bir şey almadım aslında.
Bayağı dağınık bu arada. Biz bu banka ele geçirdik.
İki tane şey aldım. İki tane çerçeve aldım. Yaptığım resimleri koyup duvara asmak için.
Ne kadar aldın çerçevelerini?
İkisi on, yirmi T L ikisi. on kron.
Oo bayağı ucuz. Normalde bunlar bayağı pahalı bu arada.
İkisi. Aynen. Çok tatlı böyle iki adam.
Ikea'dan bir de.
Ondan sonra böyle bir tane şey süsleme şeyi vardı böyle. Seti vardı. İçinde böyle çoğu şey kullanılmış ama birkaç bir şey vardı böyle.
Senin yüzüne çıksın.
Mesela böyle şeyler falan var. Baskılar var. Bu mühüre koyup şeye kullanmak için. Böyle şeyler var.
Stickerları da göster.
Şişeler. Yani burada stickerlar var. Birkaç kullanılmış bazıları.
Bu da çok tatlı.
Böyle bir şeyler yapabilirim diye yaptım.
Yani ikinci ama gayet güzel kullanmışlar.
Aynen. Şunu çekeyim.
Fiyatlarını da söyle.
Bu ne kadardı?
Hepsini her şeyi gösterip fiyatını söyleyeceğim. Sonra ben şöyle şey aldım.
Ha geç beraber alıyorsun.
Böyle şeymiş. Stick, e, ne onun ismi? Stick parfüm.
Stick parfüm.
Böyle kullanmak için.
Yani şey böyle e, bileklerini sürersin ya böyle.
Aynen böyle.
Aynen stick parfüm.
Sonra bir şey daha aldım. Aa, sonra şey buldum.
Çok güzel kokuyor.
Dijital saat buldum.
Aa bunu göstermemiştin bize.
Ben bunu alarm kurmak için. Evet, alarm kurmak için. Çünkü biz alarm ve telefon radyasyon yayıyor ya. Yanıma koymak istemiyorum.
Bayıldım bunu düşünerek bunu almana.
O yüzden bunu almayı düşündüm.
Şöyle bak böyle vuruyorlar ya alarmı.
Aynen.
Radyasyon.
Aslında ışığı da çıkıyordu az önce. Bir daha pilini değiştireceğim sonra.
Filmlerdeki gibi.
Saat cidden çalışıyor.
Şak şak.
Benim var böyle benzer bir şey ama küçük.
Böyle çok tatlı bir şey böyle kullanmak için aldım.
Ne kadardı saat, pahalı mıydı?
Bir de ponimi de göstereceğim. Dur her şeyi gösterip sonra fiyatı söyleyeceğim. Bu da benim ponim.
Kıza ponilerinizi getirin.
Sonra resim çektim.
Herkes...
Aldığım her şeyi toplam yüz kron aldım. Bunların hepsini.
Hmm, çok iyi.
Ben söyleyeyim fiyatlarını. Şu ikisini e, on beş krona aldım.
Bu mühür bu.
Ya toplam her şeyi iki yüz T L'ye
Bambu.
E, bu gömleği kaça almıştım?
aldım yaklaşık.
E, altmıştan otuza mı düşürmüştüm? kırka mı öyle bir şey almıştım. Daha sonrasında, ha pardon, bununla, bununla beraber e, otuz kron.
Çantalar.
Daha sonra iki tane çanta normal iki yüz elli idi, yüz elliye indirdim.
Çok iyi.
Evet arkadaşlar, biz artık çantalarımız doldu artık. Alacağımızı aldık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, eğer isterseniz yazın, yazın yorumlara. Biz başka vloglarda çekebiliriz sizin için.
Evet.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.